Merhabalar, bu videoda bizden mail hizmeti alan müşterilerimize Microsoft Outlook iki bin yedi e-posta kurulumunu anlatacağım. Microsoft Outlook iki bin yedi programının üst kısımda bulunan araçlar menüsüne geldiğimizde hesap ayarları seçeneğini tıklıyoruz ve önümüze gelen pencerede yeni diyoruz. Tekrardan önümüze gelen pencere ileri butonuna basıp otomatik hesap kurulumunda sunucu ayarlarını veya ek sunucu türlerini el ile yapılandır seçeneğini seçip tekrardan ileri butonuna basıyoruz. İnternet e-postası ayarlarında kullanıcı adımızı, e-posta adresimize giriyoruz.
Alo. İyiyim seniz.
Dediğimizde alt kısımda hesap türünü P O P üç bölümünü seçiyoruz. Gelen posta sunucusuna P O P kodlamak gerekirse Paris, Ordu, Paris nokta gmail nokta com diyoruz. Alt kısımda giden posta sunucusuna S M T P, yani bunu da kodlamak gerekirse Samsun, Malatya, Trabzon ve Paris dediğimizde tekrardan gmail nokta com diyoruz. Oturum açma bilgilerinde kullanıcı adımızı otomatik atmış bulunuyor. Bunun devamını at com diyerek devamını getiriyoruz. Sonrasında parola kısmına parolamızı girip diğer ayarlar bölümünü seçiyoruz. Genel bölümünde e-posta adresimizi görmüş bulunuyoruz. Giden sunucu sekmesine bastığımızda giden sunucum S M T P için kimlik doğrulaması gerekiyor seçeneğini seçip gelişmiş sekmenine geliyoruz. Gelişmiş sekmeninde gelen sunucu buraya dokuz yüz doksan beş, alt kısımda bu sunucu şifreli bir bağlantı S S L gerektirir seçeneğini seçip giden sunucusuna dört yüz altmış beş diyoruz. Alt kısımda aşağıdaki şifreli bağlantı türünü kullan bölümüne tekrardan S S L bölümünü seçip tamamlıyoruz. Tekrardan ileri butonuna basıp sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi e-posta adresimiz kurulmuş bulunuyor. Bundan emin olmak için gönder alı basıp ve tamamlandığını görüyoruz. Bu da kurulumun tamamlandığını belirtiyor. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.